Selamlar arkadaşlarım. Bir bakalım şu an acaba kimin aklından geçiyorsunuz? Şu an acaba kim sizi düşünüyor, kim merak ediyor? Böyle bir soru soralım istedim. Bir bakalım. Direkt geçmişinizden biri çıktı aslında. Yani böyle arkanızı döndüğünüz, eski bir flört, eski bir platonik olduğunuz birisi veya hani yarım kaldığınız bir ilişki de olabilir. Genel olarak sizi eksiniz ya da geride bıraktıklarınızla ilgili bir gündem var. O kişi sizi merak ediyor. Onun aklındasınız. Hatta sizi gözetliyormuş. Bu geçmişte bıraktığınız insan meraklı birisi. Sizin hal hayatınızı merak ediyor. Durumunuz nasıl? Ya da örnek veriyorum siz onun için ne düşünüyorsunuz? Genel böyle bir merak ve gözetleme var. Kendisi ikizler, terazi, kova burcundan ya da yükseleni bu burçlardan birisi olabilir arkadaşlarım. Yani yoğun bir hava enerjisi aldım. Bu sizi merak eden kişiyle ilgili. Yani karakter olarak akıllı, bilgili, zeki birine benziyor. Konuşkan birisi, gözlem yapmayı seven, merakı yüksek olabilen ama biraz soğuk. Yerine göre bir tık mesafeli, biraz hafif böyle bir kurnazlığı da olabilen, soğuk, mesafeli olduğu kadar eleştirel tavırlarıyla dikkat çeken zor bir insan. Yani duygularını da belli etmiyor. Kapalı bir yapısı var. Aranızdaki bu soğukluktan dolayı biraz üzgün. Yani bu aranızdaki soğukluk, küskünlük, bu sessizlik onu düşündürüyor. Yani hep böyle mi kalacak dedi sürecimiz. Bakın yine bir merak, görüyor musunuz? Hep merakla ilerledik. Sizi bu aklında bulunduran insan merakına yenik düşüyor. Yani hiç sesin soluğun çıkmıyor demiş. Bak zaten küsüz kopuğuz, sessizlik de var. Araya zaman çok çok girdi. Belki yıllar aylar girdi. Ne haldesin cidden merak ediyorum. Unutuldun mu? Senin tarafından düşünülüyor muyum? Bu beni hani illa ki ister istemez aklımı kurcalıyor. Açıkçası ben bir şey yapmak istemiyorum. Yani bir şey yapma, yapmama sebebim şu, değmeyebilir, adım atmama değmeyebilir. Yani sen istemeyebilirsin. Yani sonuçta ben şu an sorumluluk alarak da mücadele eden tarafta olmak istemiyorum. Zaten duygularımı gizleyen, saklayan birisiyim. Zaten senin gözünde hani çok böyle peşinden koşan, uğraşan biri gibi görünmek istemiyorum. Sadece kendi hayat amaçlarıma ve sorumluluklarıma odaklandım. Ama seninle ilgili de ister istemez böyle içimde kalan bazı ukdeler var. Özlem mesela, özlemi var. Sizi hissetme, unutamama durumları da çıkmış. Daha çok bakın yine bir hava enerjisi almışım. Böyle birinin siz aklındasınız arkadaşlarım.